Sanat, sanatçı.
Sana yani e, benim hafızamda hep tek maçta vardır zaten.
Mario Kempes.
E, hayatımda izlediğim ilk Dünya Kupası maçı. E, yetmiş sekiz finali.
Evet.
Rahmetli amcamla beraber Susurluk Şehir Lokali'nde izlemiştik. Bak hiç unutmam, hep Susurluk Şehir Lokali diye üstüne basa basa söylerim. Oradaydık, izlemiştik çünkü böyle. İlk defa böyle Dünya Kupası işte R harfi replay yani tekrar büyüyerek geliyor böyle. Ne geliyor falan diye televizyona bakıyorsun. Küçülüyor gidiyor böyle. <laughs> Tabii o zamanın teknolojik imkanları ama muazzam bir şey yani. Tabii yetmiş sekiz Dünya Kupası üstünde çok daha farklı şekilde de konuşabileceğimiz bir Dünya Kupası. Hani e, Mario Kempes e, birazcık da ben de sonradan öğrendiğim haliyle anlatıyorum şimdi. O yetmiş sekiz Dünya Kupası, junta yönetimi, kayıp insanlar, Arjantin'deki junta yönetimi falan derken onun gölgesinde kalmış bir adamdır. Yani e, keşke atıyorum seksen altılarda seksen iki Dünya Kupası'nda böyle bir performans gösterebilseydi. seksen altı veyahut da doksan Dünya Kupası'nda olsaydı o zaman Schillaci'leri falan konuşmazdık yani. Başka bir adamdı çünkü yani.
Evet. Evet.
Adammış daha doğrusu. Ben final maçı ama sonrasından izlediklerim kadarıyla konuşuyorum tabii yani.
Peki e, Mario Kempes'ten çok minik bir özetti bu izlediklerimiz. Çok daha fazlasını büyüklerimizden hep duyduk. E, Mario Kempes Aspor'a özel açıklamalar yaptı. Bir dakika bakalım neler söylemiş.
Hola amigos de Turquía, soy Mario Kempes y bueno, estamos viviendo, creo, en todo el mundo una situación bastante comprometida donde los máximos responsables somos nosotros, para lo bueno o para lo malo. Pero bueno, ya que hemos cometido lo malo, vamos a intentar cometer lo bueno ahora. Nos quedemos en casa. Quedarnos en casa con la familia es lo mejor que nos puede pasar. Yo creo que en el fútbol se triunfa a base de, de resistencia, de, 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 de coraje y también de sacrificio. Y esto es lo que tenemos que hacer todos. Sacrificio para poder vencer a este virus. De cualquier manera, vamos a cuidarnos. Mis más sinceras felicitaciones a todos aquellos que lo están haciendo. Y Evde Kal para todos.
Evde kal.
Mario Kempes bizim için evde kal e, diyor ve e, madem kötülükler yaptık ve bu oldu, şimdi iyilik yapalım ve evde kalalım diyor.
Evet. Evet. Yani en azından sorumluluğu kabul ediyor. Bunun sorumlusu biziz diyor yani.
Evet.
Biz bunu <laughs> çok kendi kendimize, belki kendi kendimize kaldığımızda söylüyoruz ama başkalarıyla konuşurken söylemiyoruz. Veyahut da arkadaşlarımızla telefon üzerinden bunu kim yapmış olabilir şey biz yaptık.
Bunu kim yapmış olabilir <laughs> diyerek, evet.
İnsan yaptı bunu. Belki de doğa bize karşı bir antikor üretiyor. Bir doğa doğa insanı virüsü olarak görmüş olabilir belki de. Öyle de bakmak lazım. Abi konuşsun sabaha kadar dinlerim yani. Ne kadar güzel konuşuyor ya abi.
Değil mi?
Anlat abi, hiçbir şey anlamasam da konuş abi derim yani.
O sahada hissettiğimiz bilgelik, topa dokunuşunda, dürtüşünde, vuruşundaki zarafet.
Evet. Muş. O zarafet tabii abi yani.
E, Mario Kempes, e, çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Evet.
Aspor'a e, yaptı bu açıklamayı. Evde kalın dedi. E, çok kritik süreçler, uzmanlar devamlı uyarıyor. E, ve kulak kabartmak lazım ki Kempes de güzel bir şey söyledi. Başımıza gelebilecek en iyi şey zaten ailemizle bir arada olmak. Ve bunu yapalım o zaman e, dedi.
Tabii canım.
Peki Tuncay Bey Ankara'dan.
Oo.
Forma.
Gençler Birlikli mi?
Gençler Birliği.
Tabii. Gençler Birlikli diyorlar ya abi. Hatta bu şey de oldu. Bir Gençler Birliği taraftarı arkadaşımız Gençler Birliği taraftarı, işte Gençler Birliği'li falan gibi yazılırken hayır dedi, bu Gençler Birliklidir dedi. Gitti, mücadelesini bırakmadı. E, T D K, M D K falan derken o bütün süreci kazandı ve soktu. Gençler Birlikli diyoruz artık. Gençler Birlikli e, oyuncu, Gençler Birlikli taraftar.
Ya da Gençler Birliği taraftarı.
Tarı. Ha, Gençler Birlikli daha güzel abi. Bozmamak lazım. Ankara'ya özel.
Peki.
Öyle konuşurlar abi.
Peki.
Şimdi söyleyeceğimi lütfen yanlış anlamayın. Bize öyle büyüdük so- mahallelerde, işte atıyorum mahalle kavgaları, mahalle futbol <laughs> maçları falan derken böyle konuşur böyle. La bebe la, bebeğe bak. <laughs> Böyle konuşur. Gençler Birlikli abi.
Gençler Birlikli olarak kalıyor.
Gençler Birlikli. Tabii, Gençler Birlikli.
Mahalle kavgalarından başlayınca sen çıkış noktası olarak ben
Canım, kavga dediğimiz şey Green Street Hooligans gibi değildik tabii. Yani tüf tüf savaşı, boru savaşı falan abi de yaptığımız o yani.
e, Peki e, Fenerbahçe Kulübü de üç saat önce e, bir mesaj yayınladı. Oyuncularının olduğu bir mesaj yayınladı. Onu da izleyelim.
Merhaba. Tüm dünya ve ülkemiz koronavirüse karşı büyük bir mücadele veriyor. Öncelikle koronavirüse karşı vermiş olduğumuz mücadelede gecesini gündüzüne katan doktorlarımız ve bütün sağlık personellerimize çok teşekkür ediyoruz. Koronavirüsle mücadele için dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var.
Mümkün olduğunca az kişiyle temas kuralım.
Bir kişi ya da objeye temas ettiysek olabildiğince kısa sürede ellerimizi yıkayalım.
Odamızı belli aralıkla havalandıralım.
Ellerimizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovarak yıkayalım.
Havlu gibi kişisel eşyalarımızı ortak kullanmayalım.
Bol sıvı tüketelim.
Dengeli beslenelim.
Uyku düzenimize dikkat edelim ve düzenli fiziksel aktivite ile metabolizmamızı güçlü tutalım.
Evden çıkmak zorunda kalırsak mutlaka maskemizi takalım.
Ve sosyal mesafemizi koruyalım.
Bizler için gecelerini gündüzlerine katan, başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere herkese minnettarız.
Sağlıklı ve güzel yarınlarımız için evde kalalım.
Unutmayalım.
Sen, ben, biz hep birlikte başaracağız.
Evde kal.
Evet, Jailson'un güzel aile tablosuyla bitiyor. Fenerbahçe Spor Kulübü paylaşmış bu güzel videoyu oyuncuları Kaptan Emre Belözoğlu'yla başlıyor ki mümkün ya, yani hep şunu konuşuyoruz, işte bir araya gelmiyoruz ama kanalda arkadaşlarımızla farklı birimlerle karşılaşıyoruz. Ya şuradaydım herkes dışarıda diyorlar. Buradaydım herkes dışarıda diyorlar. Aman dikkat edelim. Bunun hiç şakası yok.
evet.
Bize denk gelmediği sürece gayet hafife alabiliriz. Alaycı, sosyal medyada alaycı e, şeyler yazabiliriz ya da bununla işte belki kıt bir akılla bundan espri türetmeye çalışabiliriz ama mesele hiç komik değil bence.
Hiç değil. Yani e, ben de dışarı çıkarken sadece buraya geliyorum mesela. E, hani e, markete zorunlu inmek gerekiyorsa, günlük olarak inmek gerekiyorsa işte o e, ara sıra markete e, iniş yapıyorum. Onun dışında mümkünse eve söylüyorum her şeyi. Hani market ihtiyacım olsa da.
Evet.
Çünkü hemen hemen e, çoğu alışveriş yaptığımız marketler özellikle uygulama geliştirdiler bu tip iş için. Evet, belki hemen istediğiniz anda gelmiyor ama hani geniş bir liste yapıyorsanız oralardan da alabilirsiniz.
Biraz da pahalı ama
Getiriyorlar. Yani evet e, ama hayatımızdan önemli değil.
evet o en en kritik kısmı, kısımlardan biri.
Yani ben işte dışarı çıkıp para harcamıyorum. Dışarı çıkıp sosyalleşmiyorum. Dışarıda e, yemek yemek zorunda kalmıyorum. Belki birazcık daha pahalı olmasını göze alabilirim diye düşünüyorum. Ama tabii ki e, benim imkanım dahilinde olan şeyler. Buna imkanı olmayanlar, birçok e, yardım eden, e, işte devlet el attığı bu yardım kuruluşları falan İnşallah atlatacağız ya.
Evet, öyle umuyoruz.
Evet.
Peki Cem Bey Bursa'dan.
Heh, arkaya geldi ufak.
Şimdi vur işte karşıya doğru bitir.
Cem Bey evde çok fazla sıkılmış, hareket muazzamdı, on veriyor muyuz?
Evet. Kesinlikle.
Kuşkusuz bir on veriyoruz hem de.
Tabii ki.
Ama her devam edebilirdi.
O e, şey, e, rakip stoper zorlamaya başladı onu. Araya girdi.
Alanı daraltınca.
Pire gibi alanı daraltınca <laughs> hemen vurmak zorunda kaldı yani. <laughs>
Evet, peki e, Akif Ilgaz abinin ilk forması hangisiydi? Ve arkasında ne yazıyordu?
E, Borussia Mönchengladbach formasıydı. Teyzem getirmişti.
Meşhur.
Annemin teyzesi getirmişti.
Kimin formasıydı?
E, abi onu hatırlamıyorum yani. O arkasında yazı var mıydı yok muydu onu hatırlamıyorum ama e, daha doğrusu şöyleydi. Şort e, Bayern Münih e, şortuydu. E, forma, üst forma Borussia Mönchengladbach. E, kalede de o zaman özellikle Alman kalecilerin sıklıkla taktığı güneşlik olarak vardı. Yani beyzbol cap olarak değil. Şurası şey, şimdi tenisçilerin kullandığı açık. Şurası böyle gölgelik ama şeffaf gölgelikli böyle bir şey vardı. Böyle kit gelmişti bana yani. Kaleci eldivenleriyle, kramponlarla falan beraber böyle.
O harika.
Hı.
Formanın arkasında kimin adı yazıyordu?
Onu bilmiyorum. Hatırlamıyorum bile yani. Belki de hiçbir şey yazmıyordu.
Elif Hanım eskiden şortlar hiç güzel değilmiş, iyi ki değişmiş günümüzde demiş ama o şortlar kaç kere evrim geçirdi.
Aa.
Ama bu şortlar da çok acayip.
E, seksen altı Arjantin e, arkası şeydir, çıt çıtlıdır. Cep vardır.
Tabii.
Beyaz şortta öyle vardır.
Evet.
Tabii bir ara özellikle bir firmanın yaptığı böyle bacak kenarında şöyle üçgen bırakan, böyle üçgen <laughs> gibi bırakan bir şey vardı. O sıkıntılı bir şorttu. Bir de çok üstteydi. Onun farkındayım ama şortlar biraz uzayınca güzel oldu. Ama o zaman da hayalimizdeydi o şortları giymek.
Şimdi evet.
Aa işte o zaman o modaydı abi, yapacak bir şey yok.
O zaman o modaydı. İspanyol paça pantolon <laughs> giydin mi?
Yok, o benim şeyde büyürken yoktu.
Evet.
Ha belki de biz çocukken işte giydiğimiz pantolonlar öyleydi, onu hatırlamıyorum. Yani annemiz nasıl giydiriyorsa bize onu bilmiyorum. Tulum modaydı benim zamanımda. Çok fazla tulum, hani beş altı yaşındayken de tulum giyerdik.
Evet.
Tabii onun tuvalete gittiğinde ayrı bir sıkıntısı oluyordu. Çözene kadar <laughs> sıkıntı yaşıyordun, ecel terleri döküyordun ama. <laughs>
Öyle bir tulum modası vardı.
Vardı vardı.
Nihayetinde o zaman kimse yadırgamıyordu. O şortları da kimse yadırgamıyordu.
Yok. Yok.
İspanyol paçayı o zaman yadırgamadıkları gibi vaktinde.
Evet abi, ne bileyim böyle Şitilike'yi falan o şortla görünce şok olmuştum seksen iki Dünya Kupası'nda yani. Hani şimdi yakışan vardı, yakışmayan vardı abi. Şey, Brezilya milli takımına acayip yakışıyordu seksen iki Dünya Kupası'nda. İtalya'ya muazzam yakışıyordu. İşte Almanya'da bazı oyuncular hiç yakışmamış mesela. Fransa'ya da yakışmıştı, hatırlıyorum.
Peki Erdil ailesi.
Oo. Tak, takım oyunu.